Evet, sorumuz diyor ki Hicri takvim ile ilgili yukarıda verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi açalım hemen. Ay yılı esaslı bir takvimdir. Doğru. Ay yılı esaslı bir takvimdir. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Hayır, bu yanlışım diyebilirsiniz lan. İşte bir gün üç yüz altmış beş gündür. Hayır. Evet, güneş esaslı. Ama bu aya göre bir takvim ya. Aya göre takvimlerde üç yüz elli beş gün. Güneşle ilgili takvimlerde üç yüz altmış beş gün. Yani yanlış. Hazreti Ali döneminde hazırlanmıştır. Yanlış. Gregorian takvimi olarak da bilinir. Bu da yanlış. Başlangıç yılı İsa'nın doğumu olarak kabul edilir. Bu da yanlış. Yani aşağıda yukarıdakilerden sadece A bir tane doğru. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.